Merhaba arkadaşlar. Herkesin e, bu dertten muzdarip olduğunu düşünüyorum. Sürekli istemediğimiz mesajlar, reklam mesajları, istemediğimiz aramalar telefonumuza geliyor. Bunun için ufak da olsa bir e-devlet çözümü geldi arkadaşlar. Bu videoda da size e-devlet üzerinden nasıl istenmeyen mesaj ve aramaları kapatabiliriz bundan bahsedeceğim. Haydi videoya geçelim. Öncelikle e-devlet hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. T C kimlik numaramız ve e-devlet şifremizle hesabımıza girdikten sonra arama bölümüne ticari elektronik ileti yönetim sistemi diye bir şey çıkıyor. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bizim öncelikle yeni bir iletişim adresi eklememiz gerekiyor. Bu üst kısımda yer alan butona basıyoruz. Bu yukarıdaki metni kabul ediyoruz. Telefon numarası ekleyeceğiz arkadaşlar. Telefon numarası adına kendi adınızı verebilirsiniz. Telefon numaranızı burada girdikten sonra devam et butonuna basıyoruz arkadaşlar. Do- telefonunuza bir doğrulama kodu geliyor. Bu doğrulama kodunu giriyorsunuz arkadaşlar. Doğrulama kodumu girdim arkadaşlar. Doğrula dedim. Ve iletişim, ad- iletişim adresiniz başarılı bir şekilde kaydedilmiştir dedi. Artık arkadaşlar yapmamız gereken şey iletişim adresi listesine tıklamak. Şu üst tarafta yer alan. Burada bakıyoruz. Telefon numaramı görüyor. Onayları yönet butonuna basıyorum. İşte burada gördüğünüz gibi sesli aramaya onay verilen on iki tane şey var. Kısa mesaja da on üç tane. Benim kimlere verdiğimde bu listede gösteriyor arkadaşlar. Bu listede sizin istemediğiniz bir yerden mesajlar veya aramalar geliyorsa bunu arkadaşlar onay düzenle kısmından kapatabiliyoruz. Mesela ben patırtı diye tekstil var. Bununla bir alakam şu an yok. Onay düzenle diyorum. Sesli arama ve kısa mesajı kapatıyorum arkadaşlar. Ve kaydete basıyorum. Bundan sonra bana kısa mesaj veya arama yapamayacaklar arkadaşlar. Yine iletişim adresi listemize gelelim. Onayları yönet diyelim. Ee, ama şöyle bir uyarı yapayım. Mesela bankalarla falan işiniz varsa onları kapatmanızı önermem. Bunlar rahatsız edici değildir. Sizin ilginiz ve alakanız olmayan şeyleri burada kapatabilirsiniz. Tabi burada hala eksikler var. Onay vermemiş olduğum halde bana hala reklam mesajları geliyor. Bu reklam mesajları bu listede mesela gözükmüyor. Keşke bunlar da gözükseydi ve onları kapatabilme imkanımız olsaydı ama ne yazık ki yok. Az da olsa umarım bu video işinize yaramıştır arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve ayrıca diğer videolardan haberdar olmak için bildirim çanını açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.